Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, engelli bireyler ücretli öğretmen olabilir mi? Evet arkadaşlar, engelli bireyler ücretli öğretmen e, olabilir. Genel itibariyle yani fakülte mezunu olan e, engelli bireyler ücretli öğretmenliğe başvuruda bulunabilir. Ve engelli öğretmenimiz, öğretmenlerimiz de yani atanamamış engelli öğretmen adaylarımız da ücretli öğretmenliğe başvuruda bulunabilir. Evet, genel itibariyle ücretli öğretmenliğe başvuru nasıl e, oluyor arkadaşlar? E, şu anda ara dönemdeyiz. Yani şu anda Milli Eğitim Müdürlüklerine e, başvuru yapıldığı takdirde Milli Eğitim Müdürlüğü, e, il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü gerekli gördüğü takdirde sizi herhangi bir okula ücretli öğretmen olarak atayabiliyor. Arkadaşlar, ücretli öğretmenlik e, olayını hafife almayın. Yani e, esasında engelli e, öğretmen adaylarımızın kendilerini e, hem geliştirebilmeleri adına, deneyimlemeleri adına, yani kadroya atanmadan kendilerini geliştirebilirler e, bu bağlamda. Nasıl oluyor peki? Genel itibariyle okulların açılmasına bir ay öncesinde E-Devlet'ten ücretli öğretmenliğe başvuruda bulunuyorlar arkadaşlar. Ve başvuruda bulunduktan sonra il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine giderek bazı evraklar isteniyor. İl ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinin internet sitesinde, sitelerinde ücretli öğretmenlik başvuruları başlamıştır diye duyuru yayınlanıyor arkadaşlar. Ve sizler de bu konuda başvuruda bulunabiliyorsunuz. Tabii ücretli öğretmenlik konusuyla ilgili yani şöyle bir şey de söyleyeyim. Yani ücretli öğretmenliklerde referans olayı da var. Yani mümkün mertebe ücretli öğretmenliğe başvurduğunuzda iyi bir referansınız da olsun arkadaşlar. Yani fakülte mezunu olan ve bunun yanı sıra öğretmen öğretmenlik bölümü bitirmiş olan öğretmen adaylarımız ücretli engelli öğretmenlik başvurusu yapabilir arkadaşlar.